Geçmiş olsun. Daha iyi misiniz? Ben komiser Sinan. Size birkaç sorum olacaktı. Konuşabilecek gibi misiniz? Bana olayı anlatır mısınız? Sizi kim vurdu? Bugün orada neler oldu?
Sabah evdeydik. Kahvaltı ediyorduk. Ben çay koymaya içeri geçtim.
Şule burada mı?
Siz kimsiniz?
Kimsek kimiz lan? Çekil şöyle. Hayırdır oğlum?
Ne oluyor?
Hayırdır lan? Lan! Şule Hanım, Ayarsız Necmi abinin selam var.
Ne oluyor?
Bizimle geliyorsun.
Ya bıraksana beni ya!
Yürü!
Ya bırak!
Kimsiniz lan siz? Geç! Bizi ayarsız Necmi yolladı. Yengeyi misafir edecek biraz. Yürü lan! Gebertirim lan hepinizi! Basın gidin lan!
Cengiz! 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 Ayarsız Necmi'nin adamları. Kendi gelmemiş, adamlarını yollamış.
Hemşireye olay gününde çocuğunuzun da orada olduğunu söylemişsiniz. Doğru mu?
Evet, kızım evdeydi o da adamlar geldiğinde.
Olay yeri ve civarında çocuğu bulamadık. Araştırmaya devam ediyoruz. Adı neydi?
Melek. Melek Akçay.
Tamam. Sizinle beraber hastaneye getirilen iki kişi. Üzerlerinden kimlik çıkmadı. Kimlik tespiti için arkadaşlar sizi morga götürecekler.
Morga mı? Kız Cengiz mi?
Onu bize siz söyleyeceksiniz.
Saldırıda olay yerinde kimliği belirsiz bir ceset bulunurken biri ağır, iki yaralı hastaneye kaldırıldı. Allah kahretsin. Ulan beceriksizler. Ulan gerizekalılar. Hem karıyı alamadınız, bir de fuzuli katliam yaptınız lan. Bari çıkarken silahları kapıdaki saksıya bıraksaydınız.
Yok abi, yapar mıyız öyle bir salaklık? Biz hallettik o işi.
Neyi hallettiniz lan? Hallettiniz işi.
Abi, polisler geldi, seni soruyor.
Gidin arka kapıdan çıkın lan. Ortalarda gözükmeyin. Hadi. Oo, hoş geldiniz abiler. Buyurun içeride bir çayımı için.
Yok, çay kalsın. Sen bizle karakola geliyorsun. Hakkında şikayet var.
Hayırdır, mevzu nedir?
Cinayete azmettirme.
Ne? Cinayet mi? Kuru iftira. Benim ne işim olur cinayetle minayetle? Ben buranın sahibiyim.
Zorluk çıkarmayın, buyurun.
Vallahi kuru iftira. Bak ben buranın otoborç sahibiyim yani.
Tamam beyefendi, zorluk çıkarmayın. Karakolda anlatırsınız, buyurun.
Çok ayıp oluyor ama böyle işler yani.